üç tane string ifadem var. Birincisi web sitemin linki, ikincisi Salvador ismi, üçüncüsü de surname yani e, Salvador'un soyadı. Salvador bir ressam. Burada öğreneceğimiz şey string metotları. O yüzden üç tane string kullandım farklı farklı senaryolar için. Şimdi birinci string ifademiz. Şimdi burada result diye bir değişken atayalım. E, işlemlerimizi bunun üzerinden yürütelim. Result sonuç demek. E, sonuçları buna eşitleyip ekrana print e, result şeklinde yazdırabiliriz. Şu print result aşağıda dursun. Biz sırasıyla e, metotlarımızı görelim. Mesaj nokta split diyorum. Bakın ne verecek bana bakalım. Ee, bakın hiçbir şey parçalamadı. Buna mesaj yerine name diyelim. Split hiçbir etki etmedi buna. Bakın name dediğim zaman burada iki tane öğe veriyor bana. Salvador ve Domingo. Normalde bunlar birleşik ama e, burada boş bıraktığım için boşluklardan ayırıyor. Ben bunları şimdi burada e, A harfi var. Böyle string olarak buraya A yazayım. Bakın şimdi A harfinden ayırdı. A harflerini sildi, yerine virgül koydu. Elemanları ayırdı birbirinden. Boşluk falan duruyor olduğu gibi. Bakın virgüllerin yerine A koyarsanız Salvador Domingo oluyor. E, split metodu yerine ne koyarsanız onu siliyor, yerine boşluk bırakıyor. Buraya ben V A yazarsam V A'dan bana boşluk bırakacak. Şunu silip tekrar çalıştıralım. Bakın Sal V A'yı sildi. Daha sonrasında Dor Domingo. Şunu biraz büyüteyim. Evet, bu şekilde daha iyi oldu. Bakın result name split V A result e, sal V A'yı sildi burada yazdığım parametreyi. Daha sonrasında Dor Domingo. Evet, bu bize liste veriyordu. Bu V A dedikten sonra şu şekil bir liste verecek. Bakın sal, yani iki elemanlı bir liste. Biz bunu gelip de e, result yerine len result yani e, liste metotlarından bir önceki videodan görebilirsiniz. Orada var. Liste metodu bu len. E, uzunluğunu gösteriyor bize. Uzunluğu da iki, yani içindeki eleman sayısı diyelim buna. Daha sonrasında bunu siliyorum. Yani geriye bir liste döndürdüğünü bilelim. Bu listeden birinci elemanı olarak seçebiliriz. Yani şu şekilde sıfır, yani ilk elemanı seçebiliriz. Mesela sal. E, veya şimdi biz bunu boşlukla ayırabilir, ayırıp sıfırıncı elemanı seçebiliriz. Salvador. Daha sonrasında yanına ikinci elemanı yazdırabiliriz sanırsam. Bakın Salvador Dali. Bu tabi Dali bunlar var. Bunları daha sonrasında kaldırmanın yöntemini de göreceğiz. Evet, ilk ifade bu şekildeydi. İkinci metodumuz ise upper metodu. Bu upper metodu şimdi upper hepsini büyük harfle yazdıracak bize. Şurayı temizleyip tekrar çalıştıralım. Bakın Salvador Domingo. Bunlar aslında büyük harf değildi. Bu arada e, i'yi I yapıyor. Yani İngilizceye göre büyük harf yapıyor. Onu da dikkat edin. Yani Türkçe karakter kullandığımız zaman büyük harfe çevirdiğinde hatalar olabiliyor. Bunu daha önce yaşadım. Bu e, bir sorun teşkil ediyor. Şimdi upper metodu bu şekildeydi. Bir de lower case var. Lower ya da lower, lower evet. Burada lower olarak geçiyor. Lower dediğim zaman da bakın T büyük, D büyük. Çalıştırdığım zaman bakın hepsini küçük harfle yazdırdı. Bunu bir de capitalize var. Bakın bunu çalıştırdığım zaman sadece ilk harf büyük. Gördünüz mü? Salvador Domingo. Bunun aynısını name yerine surname'de de yaparsak bakalım. Şimdi Dali. Gördünüz mü? Harf küçüldü. Çünkü ilk harf olarak bunu, bunu görüyor. Eğer ben buraya boşluk bırakırsam, bakın az önce bana ilk harfi büyük bir şekilde Salvador demişti. Ee, buraya gelip şunu tekrar temizleyip çalıştırdığım zaman Şuna da tabii surname yerine name değerini verirsem. Bakın, gördünüz mü? İlk harf olarak boşluğu gördü. Boşluğu büyüttü aslında. Büyütmeye çalıştı. Daha sonrasında ikinci harfi olduğu gibi küçük yazdı. Ama boşluğu silersem, bu şekilde yazarsam ilk harfi büyük yazıyor. Diğerlerini küçük yazıyor. Yani bir cümle gibi düşünebiliriz. Replace diye bir metodumuz var. Replace dediğimiz zaman ilk parametre bizde string ifademizde hali hazırda var olan bir ifade ister. Mesela burada Salvador diyelim. Bakın, büyük harf küçük harf duyarlılığı var. Yani olduğu gibi yazın. Hepsini küçük hepsini büyük yazarsanız algılamayabilir. Salvador yerine böyle bir isim yazsın istiyorum ben. Şimdi bakalım gelecek. Bakın, Salvador Domingo yerine Karahan Domingo dedi bize. Yani burada tekrar bir replace yapabildik. Ee, tekrar böyle replace dersem eğer. Bakın, şimdi ikinci Domingo karakteri için burada Domingo'yu hal, e, eklentim kendi getirdi. Burada Kara yazalım. Tekrar çalıştıralım. Bakın, Karahan Kara. Salvador yerine Karahan geldi. Domingo yerine Kara geldi ve bize Karahan Kara ismi geldi. Şu name değişken üzerinden geldi bu. Bunu tekrar temizleyip bir de şöyle bir şey yapalım. Bakın, burada Domingo var ama Dominga yok. Yani yanlış yazdığımı varsayalım. Bakın, Karahan Domingo. Bunu bulamadı. Herhangi bir hata da vermedi. Yani try catch block gerektirmiyor şu an bize. Buluyorsa değiştiriyor. Bulamıyorsa hiçbir şey yapmıyor. Bu kadar basit. Tam replace metodumuz bu kadar. Replace'i arda arda kullanabiliyoruz. Yani defalarca birkaç satır yazabilirsiniz. Hiç problem olmaz. Ee, şimdi bir de burada name içerisinden değil de ya da şu mesajı alalım. U R L. U R L içerisinden bir değişken arayalım. Nokta find. Linkte olması gereken şey H T T P. Bu H T T P C olabilir ama bu olmak zorunda. Şimdi varsa bana ne döndüreceğine bakalım. Bakın, varsa sıfır. Şöyle bir başka ifade yazalım. Bu ifade burada yok. Çalıştıralım. Yoksa eksi bir döndürüyor. Yani varsa sıfır, yoksa eksi bir. Şimdi burada daha Ahmet ifadesi var mı? Bakın, Ahmet ifadesi şu şey şurada var, görünüyor. Burada bulabiliyoruz. Bakın, olduğu için yedide gösterdi. Şimdi daha demin varsa sıfır gösteriyor dedim. H T T P diyelim. Bakın, H T T P varsa pozisyonunu gösteriyor aslında. Şimdi H T T P var burada. Nereden başlıyor? Sıfırıncı indeksten başlıyor. Ama biz eğer slash ararsak bulacak ve kaçıncı indeksten başladığını bize söyleyecek. Burada çalıştırdım. beşinci indeksten başlıyor. Bakın, sıfır, bir, iki, üç, dört ve beşinci indekste bulduğunu söylüyor. Bir de bunu indeks de yapabiliyoruz. Şimdi bakalım indeks yaptığımız zaman ne olacak? U R L nokta index ee, ne var içinde? Yine Ahmet bulabiliriz. Bakalım ne verecek bize. Bakın, index dediğimiz zaman da bize yine yedi ifadesini verdi. Hatta H T T P yazalım. Bakın, sıfır. Bu aynı şekilde listelerde de çalışıyor. Onu da unutmayalım. Yani önce ben nokta split slash dersem bize e, slashlardan parçalayacak. Yani şuradan parçalayacak. Bir tane eleman verecek. Evet, bir tanesi boş çünkü iki tane slash yan yana geliyor burada. Bir tane diğeri Ahmet, Ahmet sub nokta site. Bakın, bunu burada arayalım. Nokta index.
Bakalım bize ne döndürecek. Bakın ikinci. bir ve sıfır, bir ve ikinci indekste ben bu ifadeyi buldum diyor. Hem listede hem de string ifade içerisinde kullanabilirsiniz. Find'la aynı işlevi görüyor. Evet, bir de metot çok hoşuma gidiyor. Surname diyelim. Nokta strip. Bakın split değil, strip. Burada silmek istediğimiz baştan ve sondan silmek istediğimiz değişkenleri yazıyoruz. Daha sonrasında çalıştırdığımız zaman tabii şurayı sileyim, daha rahat görebilelim. Bakın Dali. Ben surname yazdırdım. Surname'de böyle bir değer var. Fakat baştan ve sondan bunları sildiği için bize Dali ifadesi temiz bir şekilde geliyor. Bizden ikinci parametre istiyor mu acaba? Evet, bizden ikinci bir parametre istemiyor. Ee, ben right ya da left olur diye düşündüm ama böyle L yazdığımız zaman soldan siliyor. Bakın hatta şimdi şunları böyle bu şekilde yazabiliriz. Şunu kapatalım. Bir de R strip dersem üstüne bir de onda bunu verirsem bakın az önce böyle bir ifade geliyordu. Şimdi yaptığım zaman böyle bir ifade gelecek. Yani sol taraftan bunları, sağ taraftan da bunları sildi ve bize Dali ifadesini temiz bir şekilde verdi ama yine de boşluk var. Bakın boşlukları da nokta strip böyle boş bırakırsak nokta strip deyip boşlukları da silebiliriz. Bakın az önce bir satır boşluğu vardı burada. Şu an o da yok. Yani sadece Dali ifadesi geldi. Hatta nokta e, uzunluğunu almak için len yapıyorduk. Bakın dört. Ama eğer ben bunu almazsam, yani sondaki boşluğu silmezsem, sondaki ve şuradaki altı çıkacak. Bakın altı çıktı. Ben az önce lowercase, lower'la upper'ı gösterdim de title'ı gösterebilirim. Şimdi burada şu isimde, yani Salvador Domingo'da upper'ı ve şeyi kullandık, lower'ı. Şimdi sırada title var. Evet, başlık demek title. Title olduğu zaman ilk harfleri büyük oluyor sadece. Bakın S büyük, D büyük. Evet, burada S büyük, D büyük de diyebilirsiniz. Yazabilirim buraya. Bakın onlar da büyük harfle gelecek, gördünüz mü? Hasan Ali. Tekrar silebilirim. Title dediğiniz zaman her harf, her kelime büyük harfle başlıyor. Ee, bir de burada bir count var. Ee, bunu nasıl yapabiliriz? U R L nokta count, count sayaç olarak bunu, yani saymak demek hatta. Noktayı saysın bana. Kaç tane nokta var? Ee, bakalım bir tane nokta varmış. U R L içerisindeki noktaları arıyorum ve nokta burada bir tane var. Daha sonrasında nokta yerine biz bir slash arayalım. Bakalım ne verecek. İki tane slash var. Harfleri ayrı ayrı, ayrı ayrı arayabiliriz. Bunlar yan yana olmak zorunda değil. Bakın Ahmet Suvasi bir tane A var. Ee, S'den birden fazla var. S'yi de yazabilirim. Evet, S'yi yazıyorum. Bak başlattım ve burada S'den iki tane bulduğunu bize söyledi. Güvenlik sertifikası içermeyen bir U R L ise yukarıdaki gibi W W W olarak söylüyorum. Startwith e, başlıyor mu diye sorabiliriz.
W W W mesela. Burada W W W ile başlıyor mu diye soruyorum ben. Eğer başlıyorsa bize muhtemelen true gelecek. Evet, true geldi bize. Başlamıyorsa da, yani şurada A yazalım. W W W A ile başlamıyorsa bize false gelecek. Bunu nerede kullanabiliriz? Herhangi bir şeyin mail olduğunu ya da şuraya bir mail adresi yazalım. Evet. E, şimdi gmail nokta com Google'un maili aslında, mail adresi, e-posta hizmeti diyebiliriz. Burada ben bu yukarıda verilen mailin, e-mailin e, nokta ends with diyorum. Şimdi bir Google'un bir maili ise at gmail nokta com ile bitmek zorunda. Bunu nasıl anlayacağız? Tabii ki end with ile. Buradan maili verdim nesne olarak. Daha sonrasında end with dedim. Bakın çalışıyorum. Gördünüz mü? Bana true değerini veriyor. Bir daha çalıştıralım. Bakın tekrar true değerini veriyor. Çünkü bu sonda Gmail olup olmadığını kontrol ediyor. Bunu nerede kullanırsınız? Örnek veriyorum, kullanıcıdan bir Gmail istiyorsunuz. Ee, bu Gmail'i aldığınız zaman buna bir posta göndereceksiniz. Bir kodu, kod göndereceksiniz. Yani kodu göndermeden önce bu mail geçerli değil şeklinde bir yazı yazarsınız. Tasarruf etmiş olursunuz. Büyük ölçüde de performans kazanırsınız. Ve çok sayıda kullanıcı için söylüyorum tabii ki. Is alpha diye bir metodumuz var. Bakın burada false gelmesinin sebebi, tekrar çalıştırayım. False gelmesinin sebebi bu karakterlerin alfabetik olmaması. Yani alfabede bulunmayan bir harfimiz var. O da at. Bunu çalıştıralım. False. Ee, burada ne var acaba? Ha, nokta var galiba. Şunu tekrar siliyorum. Heh, sonunda true. Bakın e, alfabetik olmadığı zaman at ve nokta com geliyor bize. Bunlar olduğu zaman bize alfabetik değil senin karakterlerin diyor. Bir de daha sonrasında age diye bir değişken atayalım. Result yerine ise bakın bu sefer isalpha yerine age nokta isDigits diye bir fonksiyonumuz var. Bunu çağıralım ve çalıştıralım. Bakın digit dediğim zaman hepsi rakam karakteri mi? Rakam mı onu soruyor karakterlerini. Burada A'ya koyduğumuz zaman true'dan false'a dönmüş oluyor. Age nokta center otuz. Şimdi ikinci parametre gelecek. İkinci parametre de eksi. Bakalım ne olacak. Bakın gördünüz mü? Yaptığımız işlem şu şekilde. E, iki karakterlik bir ifadeyi otuz karakteri çıkarıyoruz. Ortalıyoruz ve kalan boşlukları da eksi işaretiyle dolduruyoruz. Buraya eksi değil de A harfi de yazabilirdim. Hiç fark etmeyecek. Bakın A, A, A yirmi altı. Evet, bir de stringleri birleştirebiliyoruz tabii ki. Buna tabii başta değinmem gerekiyordu sanırsam. Bakın name Salvador Domingo Dali. Age yirmi altı. Evet, bu videoluk bu kadar. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın.